Selam astroloji severler, nasılsınız? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bir tane daha astroloji dersiyle karşınızdayım. Evet, bir aylık gibi bir ara verdik değil mi? En son dersimizi Nisan'da yüklemiştim, yanlış hatırlamıyorsam. O da burçlarla ilgiliydi. Yok, evlerle ilgiliydi. Şimdi neler yaptınız? Umarım her şey yolundadır. Biliyorsunuz ki bu geçtiğimiz dönemde bir Jüpiter Algol kavuşumu yaşadık. Yusufçuk günü yaşadık. Ama ne günlerden geçiyoruz. Şimdi benim yükselenim boğa olduğu için arkadaşlar ben birazcık etkilendim tabii sağlıksal olarak bu durumlardan. Biraz da sistem bana bir dur Elif dedi. Bir dur, bir dinlen, bir sakinleş, biraz içine dön, biraz kendini dinle dedi. Ben de tabii ki de yaptım. Başım gözümün üstüne dedim. Sonrasında da harekete geç ve dengede kal dedikten sonra ben de kaldığım yerden işlerime devam ettim. Şimdi geri dönüşleriniz için çok teşekkür ederim. Güzel şeyler yazmışsınız. Gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan. Kaldığımız yerden derslere devam edeceğiz. Tabii ki de ders anlatmayı çok seviyorum. Benim bu dünyaya geliş amacım zaten kolektife hizmet olsa da sonuçta insanız arkadaşlar. Sizin beğenileriniz, sizin işte yorumlarınız bana ilham oluyor. Beni daha da çok heveslendiriyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Tabii ki de bu eğitimleri verirken ben çok keyif alıyorum. Fakat şimdi yemeğin üstüne hani doyduk, tamam çok güzel. Tatlı olmasın mı? Değil mi? Sizin yorumlarınız, sizin beğenileriniz aslında benim için <laughs> bir nevi tatlı niyetinde. Şimdi bugünkü konumuz ne olacak? Elementler ve nitelikler olacak arkadaşlar. Tabii ki de element ve nitelikleri biraz biliyoruzdur. Belki hiç de bilmiyor olabilirsiniz. Belki hiç de bilmiyor olabilirsiniz. Sorun yok. Element ve nitelikleri anlatacağım. Sonrasında harita üstünde biraz bahsedeceğiz. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Elementleri ve nitelikleri arkadaşlar biz şöyle üçe bölüyoruz. Özellikle niteliklerden bahsedersek 3 gruba ayırıyoruz. Elementlerden bahsedersek 4 gruba ayırıyoruz. Nedir bizim elementlerimiz? Tabii ki de arkadaşlar hani ateş değil mi? İlk elementimiz ateş. Koçla başlıyor. İkinci elementimiz nedir? Toprak. Üçüncü elementimiz hava. Dördüncü elementimiz ise su olacaktır. Nitelikler dediğimizde ise aklımıza öncü nitelik, sabit nitelik ve değişken nitelik gelecektir. Bunların olayı nedir?
Bir mevsimi başlatan burçlardır aslında öncü dediğimiz burçlar. Mesela öncü burçlar dediğimizde aklımıza Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak gelecek. Sabit burçlarda yine sırasıyla Boğa, Aslan, Akrep, Kova iken değişken burçlarda arkadaşlar İkizler, Başak, Yay ve Balıktır. Bütün bu söylediklerimi Google'da aratarak PDF halinde ya da resim halinde bulabilirsiniz. Şimdi gelelim öncü burçlara. Her birisi dedik bir mevsim başlatır. Bir bakalım. Koç burcu ne yapıyor? İlkbaharı başlatıyor, öyle değil mi? Koçla birlikte ilkbahar geliyor. Yengeç burcu yazı başlatan burçtur, öyle değil mi? Sonbaharı başlatan terazidir. Kışı başlatan ise arkadaşlar oğlaktır. Demek ki öncüler bizim mevsimlerimizi hep başlatıyor bir şekilde. Ya da mevsimimizi başlatan burçları biz öncü demişiz. Peki sabit burçlar ne yapıyor? Yani öncü bir şeyi başlatmakla ilgili. Sabit ise bu başlatılan mevsimlerinin tüm niteliklerini gösteren, mevsimi tam olarak yaşatan, hissettiren, sürdüren burçlardır. Bir sürdürme vardır burada. İlkbaharı boğa başlatıyor, öyle değil mi? Nisan sonu, Mayıs zamanları. Yazı yine yaşatan bize ne oluyor? Aslan oluyor, değil mi? Temmuz sonu, Ağustos zamanı. Tatil dönemlerimizi bile buna göre ayarlamıyor muyuz, değil mi? En güzel, en o sıcağı hissettiğimiz dönem. Sonbaharı yaşatan ise akreptir. Düşünelim arkadaşlar, Ekim sonu, Kasım'ı, değil mi? Ciddi ciddi o <laughs> sonbaharı iliklerimize kadar hissettiğimiz dönemdir. Kışı ise kova ile, Ocak sonuyla ve Şubat'ta ne yapıyoruz? Hissediyoruz. Peki, tamam, öncü burçlar bize mevsimlerimizi başlattı. Bir başlangıç var. Sabit burçlarda biz ne yapıyoruz? Var olanı sonuna kadar hissediyoruz ve bir süreklilik hakim. Değişken burçlar ise arkadaşlar önceki mevsim kalitesini kaybederken bir sonraki mevsimin özelliğini bize göstermeye başlayan burçlarda. Yani aslında iki mevsimin özelliğini de hissettiriyor diyebiliriz. Mesela ikizler. Ne yapıyoruz biz ikizlerde? İlkbahar bitiyor. Hem ilkbaharı yaşıyoruz, öyle değil mi? Hem de yazı yaşıyoruz ikizlerle. Başak'ta yaz bitiyor, yazı da hissediyoruz. Sonbahara giriş var, onu da hissediyoruz.
Yayda sonbaharın bitişi ve kışın başlangıcını hissediyoruz. Balıkta ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık o kışın soğuğunu bir hissediyoruz ilk girişinde. Fakat sonra bitişine doğru ne yapıyoruz? Bize ilkbaharı yaşatıyor. Demek ki arkadaşlar her burcun elementi ve niteliği birbirinden farklı. Yani nasıl olsa balık da değişken, yay da değişken demiyoruz. Her ikisinin teması birbirinden farklıdır. Elementlere peki geldiğimizde dört ana elementten bahsetmiştik. Yani ateş, toprak ve hava ve su demiştik. Ateş grubunu temsil eden burçlar sırasıyla arkadaşlar Koç, Aslan ve Yay'dır. Bunlarda daha çok böyle bir heyecan, bir ataklık, bir girişimcilik vardır. Ve bunlar biraz daha yönlendiren burçlardır. Ateş elementine sahip haritalar çok sıcakkanlı, cana yakın bir şekilde atağa geçebilen haritalar olabilir. Ama ateş sıcaktır. Fazla da yaklaşırsınız arkadaşlar, sizi yakabilir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Tamam. Toprak grubu nedir peki? Boğa, Başak ve Oğlak'la ilişkilidir toprak grubu da. Bunlar da daha soğukkanlı, daha ağır başlı, böyle köklenmek isteyen, değişimi çok sevmeyen, değişimi çok kabul edemeyen, ayakları yere sağlam basan ve bir tık inatçı <laughs> burçlar diyebiliriz. Sabitler de, yani sabit nitelikler de arkadaşlar yine inatçı gruplardandır. Bunu da hatırlatmak istedim. Hava grubu peki nedir? Hava grubunda da işte kova, terazi ve ikizler vardır. Havalar daha akılcı, daha idealist, daha mantıklı insanlardır. Mantıksal olarak olaylara yaklaşırken su grubundakiler daha hisli, daha sezgisel, daha duygusal yaklaşırlar. Su grubu burçlarımız da yengeç, akrep ve tabii ki de balıktır. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Elementlerin, niteliklerin fazla olduğu haritalar ve eksik olduğu haritalar vardır arkadaşlar. Şimdi ateş elementi az ise ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Hangi element sizde eksikse siz o elemente göre davranırsınız. Yani o eksik elementinizi bir şekilde tamamlamak istersiniz. Örnek veriyorum, benim ateş elementim eksiktir.
Ve çevremdeki kişiler ateş elementi yüksek olanlardır. Yani partnerimi seçerken bile, hayat arkadaşımı seçerken bile, ki o zaman astrolojiden bir haberim, ateş elementi <laughs> yüksek seçmişim. Bir şekilde tamamlanmanız gerekiyor. Her zaman bahsediyoruz ya, evrende bir denge var, bir dualite var. Hani iyi varsa kötü de olacak, zengin varsa fakir de olacak diye. Burada da bir tamamlanma söz konusu. Mesela ateş elementinden bahsettik ilk girişte. Ateş elementi az olan kişiler daha böyle evde bir taraflarını işte çizmeye, kırmaya çok meyilli insanlardır. Bunlardan birisi benim. Evde iş yaparken sanki savaşa gidiyormuşçasına hızlı hızlı yaparım ve o hızla birlikte, çünkü alışık değilim ya, yani ateş elementim yok benim. Nasıl o hızı kontrol edeceğimi bilmediğim için mutlaka bir çizik, iki morarma, <laughs> hani bir işte bir tarafını çizme gibi durumlar mevcuttur. Yani dolayısıyla aslında kendisinde olmayan bir yapıyı icra ettirmeye çalışır. Bu nedenle de işte bu süreç o kişiler için zorlayıcı olabilir. Tabii ki de ateş elementini yükseltmek için yapılacak binlerce konu var ama onu şu anda işlemeyeceğiz. O ayrı bir günün konusu olsun. Çünkü çok fazla teknik var. Her alanda var bu teknikler. Hani taşlar var, okült çalışmalar var. Bununla ilgili işte ley hatları var. Çok fazla alan var. Onlar başka bir günün konusu olsun. Gelelim toprak elementine. Şimdi kişide toprak elementi azsa kişi aslında bir güvenlik arayışı içerisinde olacak. Çünkü toprak elementindeki kişiler daha çok güvenlik arayışı içerisindelerdir. Ayaklarını sağlam yere basmak isterler, para biriktirmek isterler, kendilerini garanti almaya çalışırlar. Daimi bir garanticilik vardır. Garanti alma durumları, biriktirme durumları çok fazla görülür arkadaşlar. Haritada eğer hava elementi eksikse, hava elementi az da olabilir bu arada. Bu sefer kişi ne yapacak? Bilgiye yönelecek. Bir şekilde bilgiyi almak isteyecek. Bilgi onun için önemli olacak. Her şeyin bir sebebi vardır diyecek. O sebebin altındaki amacı araştırmaya çalışabilir. Kişilerde bazen şu görülebiliyor, nesnel olamama. Yani tamam, bir bilgiye açlık var, bilgiyi öğrenme isteği var ama olaylar karşısında hava elementleri arkadaşlar çok adil burçlardandır. O dengeyi güzel kurabilirler. Ama hava elementi eksik olan bir kişi bu dengeyi kurmaya çalışacaktır ama genellikle kuramayacaktır.
Haritamızda su az ise o zaman burada bir duygusallık durumunda bir problem yaşanır arkadaşlar. Hayatta sürekli şöyle söyleyeyim, empati yaşamak zorunda kalırsınız. Hayat bunu size öğretir. Yani siz mesela çok soğuk, düz, durgun bir kişiliğe sahipsinizdir. Fakat bu düzlük ya da nesnellik size çok bir şey katmaz. Sürekli bir sınanırsınız. Sürekli ya iş arkadaşlarınız, ya aileniz, ya çocuğunuz, ya eşiniz tarafından empatik olmaya zorlanırsınız. Hayat bunu size farklı şekillerde öğretebilir. Bu da şu da olabiliyor. Bazen su elementi eksik kişiler çok gaddar ve çok acımasız olabiliyorlar. Çünkü biz insanoğlu, ruhumuz bir şeyleri deneyimleyerek bu dünyada var olmaya çalışıyoruz. Duygularla hareket ediyoruz. Biz robot olmadığımız için, duygulardan oluşmadığımız için işte bu ikisini dengede tutmak gerekiyor. Fakat su elementinden yoksun kişiler her zaman bu böyle demek değildir. Biliyorsunuz harita bir bütün ve biricik. Ama genel anlamda su eksikliği olan kişilerde bu acımasızlık, gaddarlık görülebilir. Bazısı da şey söyler. Bunda ne var? Ben şimdi bir şey mi söyledim? Yani sana doğruyu söyledim, yanlış mı yaptım? <laughs> Yalan mı söyleseydim gibi bazı şeyler yaşanabilir. Yani bu şekilde bazı cümleler duyabiliriz su elementi eksik arkadaşlarımızdan. Şimdi gelelim arkadaşlar bunların yüksekliğine. Yani yüksek olursa ne olacak? Şimdi şöyle söyleyebiliriz ki, bir saniye, bir şey çıktı şuracıkta, hallettim. Şimdi toprak mesela, toprak elementine diyelim ki yüksek bir element durumu var. Toprakta çok fazla burcumuz var. Tabii ki de bu burcun oğlak mı, işte başak mı olduğu, boğa mı olduğu önemli. Ama diyelim ki kişinin haritasında toprak elementi genel olarak yüksek çıktı. O zaman bu kişiler duygusal olarak bir derinlik hissedemezler. Ruhsallığı daha az olur. Yani toprak dünya ile ilişkili olduğu için kişi daha böyle dünyevidir. Hani dünyevilik ve uhrevilik durumu var ya, madde ve mana. Bu ikisi arasında dengeyi kurmakta zorluk yaşarlar. Aynı şekilde duygusal ilişkilerinde de çok zorluk yaşarlar ve duygusal ilişkilerinde istedikleri o tatmini elde edemezler. Eğer kişinin haritasında baktık su elementi azsa bu sefer su elementi şeyse fazlaysa arkadaşlar, yüksekse bu sefer çok daha ruhsal bir benlik olacak. Çok daha Hani evrenle bir bütünlük olacak. Bakın dünya demiyorum. Evrenle bir bütünlük olacak. Çok telepatik olur, çok empatik olur, çok empat olur. O problemi, sorunu bir sünger gibi emer. Fakat o sünger aslında onun ruhu. Burada o öfkeyi, acıyı, şiddeti, aşkı, sevgiyi, her şeyi emdiğinde kişide belli bir çöküntüye sebebiyet verir. Öyle düşünün. Ruhunuzu bir sünger gibi düşünün. O sünger belli bir yere kadar emebilir değil mi? O süngerin emme olayı olduğunda artık sızmaya başlar. Burada da yine bir denge söz konusu olacak. Hava elementi yüksekse bu sefer kişi aşırı entelektüel, aşırı işte bir yüksek zeka, zeka ile gelen bir başarı, başarıyla gelen bir ego. Bakın bunların hepsi birbirini takip ediyor, bir zincir. Doğal olarak bununla birlikte daha mantıksal yaklaşmak ya da mantığıyla davranışlar sergilemek ortaya çıkar. Burada da biraz şeylik de olabilir. Havarilik diyorlar buna. İşte daha aklı havada, daha böyle kavak yelleri esen bir zihin de olabilir. Yani çok mantık dışı hayalleri olabilir. Çok mantık dışı hayaller kurabilir kişi. Burada da yine bir denge olması gerekiyor. Yani tamamen mantıksal olmadığı gibi biraz vicdan hesaplaması da yapmalıyız. Biliyorsunuz hani her zaman bunu söyleriz. Yani etik olmak ayrı bir şey, hukuken bir şeylerde hakkınız olması çok ayrıdır. Şimdi bir öğretmenin işte bir öğrencisine daha çok işte güler yüz göstermesi ya da işte daha çok şart ya da olanak sağlaması, diğerine sağlamaması işte bu etik değil. Yani örnek veriyorum, bir öğrencim bana soru sordu özelden. Ben mesela gruplarım var. Soruları özelden değil, gruptan almayı tercih ediyorum. Çünkü o bir soruyu aslında bir öğrenci sormuyor. 10 öğrenci merak ediyor. Bundan dolayı gruptan sorulmasını tercih ediyorum. Ama şimdi sevdiğim bir öğrencinin ya da işte bana daha yakın olan bir öğrencinin özelden sorularını cevaplayıp da diğer öğrencilere bunu yapmıyorsam şimdi hukuki olarak bana bir yaptırım yapamaz bu öğrenci bunu duysa bilse bile, değil mi? Ama bu etik mi? Değil. Değil. Bunu benim biliyor olmam yeterli. Ben diğer öğrencinin bunu duydu mu duymadı mı değil. Benim bunu biliyor olmam önemli. Benim haksızlık yaptığımı biliyor olmam benim için önemli olacaktır. Bundan dolayı arkadaşlar tabii ki de bir akıl mantık var. Yani ben burada yani hava elementim bende fazla olduğu için ben bu mantığı yürütebiliyorum. Diyorum ki hayır, adil değil bu.
Yani bazen bana kırılan <laughs> öğrencilerim de olabiliyor ama benim için fark etmez. Çünkü adil olmak gerekiyor. Yani bunu benim biliyor olmam yeterli. Diğerlerinin bilmemesi önemli değil. Belki yanlış düşünüyor da olabilirim. Bu benim fikrim. Geldik ateşe. Evet, ateş yüksekse o zaman burada bir atılganlık, burada bir işte girişim, lider olmak, önde olmak, işte kendini göstermek, kendini işte bir şekilde ben buradayım demek. Bu konular ateşte çok görülür. Ve ateşte arkadaşlar bir gurur, bir böbürlenme de olabilir gölge yön olarak bahsedersek. İşte şöyle bir bazı işte ateş elementi yüksek kişilerde onu görürüz. Şöyle bir oturmaları falan bir falan böyle bir kasılmalar. Tahmin ediyorum aklınıza geldi birileri. Bunları görebiliriz. Yani ya işte o toplantıyı ne yaptık ya? Bilmiyorum ki, hani belki erkeklerde bu şekildedir. Kadınlarda da yani geçen gün girdiğim toplantıda duyduklarıma inanamadım. Ben olsam efsane falan, hani böyle bir direkt aşırı özgüven ve aşırı ben biliyorum ve kendini bir şekilde ortaya koyma, bu gölge yön olarak ortaya çıkabilir. Nitelikler olarak eğer konuşursak arkadaşlar, şimdi bir kişinin haritasında öncü nitelikleri yüksekse evet kişi girişkendir, harika başlatır, müthiş bir başlatma enerjisi vardır. Fakat devam ettirebilecek mi? İşte sabit hiç yoksa, öncü ve değişken varsa bu sefer kişi sürekli bir şeyi başlatacak ve fikir değiştirecek. Başlattığını değiştirecek ama onu devam ettirmesi lazım. Devam ettirebilmesi çok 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 önemli bu durumda. Kişi de sabit nitelikler yüksekse bu sefer kişide bir durağan enerji vardır arkadaşlar. Evet, kişi biraz baskın bir karaktere sahip olabilir, güçlüdür. Yani onların sabit niteliklerinin arkadaşlar müthiş bir iradeleri vardır. Müthiştir. Yani cidden kıramazsınız. Yani yıkılmaz o. Örnek veriyorum, siz dediniz ki çocuğunuza bardağını mutfağa götürür müsün? Onu siz dediniz ya yapmaz. Müthiş bir dirençleri vardır. Ceza verirsiniz, bir şeyleri <laughs> kesersiniz ama o inat kırılmaz. Aslında bu inatları iradelerinin güçlü olmalarından geliyor. Bu iradelerini daha farklı amaçlarda uygularlarsa, çünkü çok uygulamacı olduklarından kaynaklı, Hayatlarını daha kolay hale getirebilirler. Ama tabii değişime direnmedikleri sürece. Çünkü hayatta devam eden bir değişim var. Sonuçta çok klasik bir söz var. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diye. Bu aslında doğru bir sözdür. Sabitlerde de eğer değişken nitelikler yoksa ciddi anlamda karşımızda hem hayat o kişi için zor olur, hem sevdikleri için, çevresindeki kişiler için zor olur. Değişken niteliklerden bahsedersek, eğer değişken nitelik yüksekse haritada biraz çift karakterlik olabilir. Yani adaptasyonla ilgili bazı durumlar yaşatabilir. Sabitlik hiç yoksa bu kişinin zihnini çok daha farklı yönde çalıştıracaktır. Belki dikkat anlamında, tabii başağı burada ayıracağız ama dikkat anlamında kontrast, direkt olarak hani karşı tarafı dinleme anlamında bir zorlama olabilir arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki de hayata uyum sağlama, hayatın içerisinde var olmada, bir değişime ayak uydurmada çok kolay hani uydurabilirler. Hemen hani doğası gereği arkadaşlar bir hani adapte olma durumu vardır. Değişkenliğe adapte olurlar, değişime adapte olurlar. Bu her türlü olabilir. Bir yıkım mı yaşadı? O yıkıma adapte olur. Bir işte ayrılık mı yaşadı? O ayrılığa adapte olabilir arkadaşlar. Yani tabii ki de bunlar burç burç değişebiliyor. Bunlar önemli bizim için. Şimdi biraz şöyle genel olarak bahsedelim. Karşımızda bizim bir harita var. A'nın haritasını açtım. Birisinin haritası değil. Şimdi biz bu haritaya nasıl bakabiliriz? Solar Fire'ı açtım. Solar Fire'ı açtım. Solar Fire'da arkadaşlar yan tarafta Pages yazan bir yer var. Print'in hemen altı. Buna tıkladım. Buna tıkladıktan sonra karşıma benim karşıma bir ekran geliyor ve burada bazı harita türlerini gösteriyor. Diyor ki yani bunlardan bazılarını seçebilirsin diyor. Tamam diyorum. Şurada Begin yazıyor. Görüyor musunuz? Beginner's page yazıyor. Single chart yazıyor. Bu bizim için arkadaşlar önemli bir charttır. Buraya tıkladığımızda birçok şeyi ekranda görebiliriz. Mesela sağ alt tarafa baktığımızda elementlerin ve niteliklerin ne olduğunu bize gösteriyor. Öyle değil mi? Element ve nitelikleri burada görebiliyoruz. Daha sonrasında haritaya bakıyoruz. Evet, mesela toprak elementi çok yüksek ama hangisinde yüksek? Öyle değil mi? Yani oğlakta mı yüksek, boğada mı yüksek? Bunların her birisi bizim için çok önemli. Her birisi çok önem teşkil ediyor.
Bakıyorum hangi elementi az? Su ve ateş elementi az. Bakıyorum su ve ateş elementi az. Peki bunu neye göre hesaplıyor arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim, genel olarak bütün hepsine göre işte Neptün'ü alıyor mu burada bilmiyorum ama Neptün'ü de alabilir belki. Biz ama Neptün, Plüto ve arkadaşlar Uranüs'ü almıyoruz. Kolektif gezegenleri kesinlikle hesaplamalara katmıyoruz. Bizim direkt arkadaşlar Satürn'e kadar olan ay ve ışıklar dahil olan kısımları alıyoruz. İşte Juno'dur, Kuzey Ay düğümüdür, Plüto'dur, onları almıyoruz. Tamam mıdır? Çünkü arkadaşlar onlar jenerasyon gezegenleri. Jenerasyon gezegenlerini element ve nitelik hesaplamasına katmıyoruz. Çünkü element ve nitelik olarak bize onu yansıtamıyorlar. Onların görevleri çok daha farklı. Tamam mıdır? Şimdi element ve nitelikleri bugün öğrendik. Daha fazlasını arkadaşlar istiyorsanız Google'da arattırarak bir sürü bununla ilgili arkadaşlar ücretsiz PDF'lere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Instagram'dan da arkadaşlar takip edebilirsiniz. Kanalıma üye olabilirsiniz. Beni biliyorsunuz, her videoda hatırlatıyorum. Ben tekrar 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 videoları çekip haritaları anlatmak isteyen bir insan değilim. Çünkü astroloji anın enerjisiyle çalışır. Ben de sürçülisan edebilirim. Yanlış bir telaffuzda bulunabilirim. Eksik bir bilgi paylaşmış olabilirim. Farkında olmadan yanlış bir şey, yanlış bir kelime kullanmış olabilirim. Bunlardan dolayı hepinizden arkadaşlar af dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız olursa aşağı yazabilirsiniz. Instagram kanalımı da takip edebilirsiniz. Sevgiyle kalın.